Ekonomimiz, savunmamız ve teknolojik işbirliğimiz birçok alanda iki ülke arasında e, yoğun bir işbirliği trafiği var. Dış ticaret hacmimiz halihazırda otuz milyar hedefine doğru yaklaşmakta. Bu gerçekten bizim e, son yıllarda e, büyük bir e, ısrarla takip ettiğimiz hedef. Her iki taraf da bu konuda gerçekten büyük e, emek harcadı ve e, gördük ki e, önümüzde aslında çok daha büyük fırsatlar var ticaret ve yatırım açısından. E, bunu daha da ileri taşımak için serbest ticaret anlaşmasının güncellenmesi e, gerekiyor. Bu konuda yürütülen e, çalışmalar da var. Diğer taraftan savunma sanayindeki işbirliğimiz e, fevkalade iyi gidiyor. Eurofighter temininden e, diğer alanlardaki e, ortak çalışmalarımıza kadar e, bu konuda firmalarımız, ilgili kurumlarımız e, iyi bir şekilde çalışıyorlar. Rusya-Ukrayna arasındaki ateşkesi her iki tarafta şu anda destekliyor. İran-İsrail arasında varılmış olan mutabakatın e, devam etmesi ve ateşkesin ihlal edilmemesi ve kalıcı bir e, barışa dönülmesi en büyük şu andaki stratejik hedeflerimizden biri. Diğer tarafta Gazze'deki insani trajedinin bir an evvel son bularak e, bir e, barış anlaşmasının, bir ateşkes anlaşmasının e, imzalanması e, ve iki devletli çözüm temelinde de bu sorunun çözülmesi bizim için önemli. Diğer taraftan e, kendilerine de e, teşekkür ettik. Suriye'ye yönelik yaptırımlarını e, Birleşik Krallık kaldırdı. E, kendileri de yakında e, Suriye'ye gideceklerini söylediler. E, bu gerçekten e, bizim için e, önemli bir işbirliği alanı. Suriye'deki istikrar, Suriye'deki güvenlik hem bölgeye hem küresel e, anlamda hepimize hizmeti dokunacak bir husus. Bu konuda da beraber e, çalışmaya devam edeceğiz.
Çoğu kez, ayda birkaç kez temaslarda bulunduk. İşte bu görüşme sıklığı da Türkiye ile Birleşik Krallık arasındaki sıkı işbirliğini gösteriyor. Daha muhalefetteyken Sayın Hakan Fidan benimle bir araya gelmişti ve Dışişleri Bakanı olarak göreve geldiğimde iki ülkemiz arasındaki yakın işbirliği, yakın çalışma ilişkisini bir kez daha pekiştirme fırsatı bulduk. Çok güçlü kültürel, halklar arası bağlarımız var. Bu yıl çok büyük ihtimalle beş milyon vatandaşımız bu dünyanın en güzel ülkelerinden biri olan ülkenize gelip vakit geçirecek. Türk misafirperverliğinin yaşayacak.
Aynı şekilde Birleşik Krallık'a gelen pek çok vatandaşınız var. E, kimileri okul için, e, bazıları ailelerini ziyaret etmek için. Aslında bu vesileyle Dışişleri Bakanı olarak ben çok şanslı ve ayrıcalıklıyım. Temsil ettiğim bölgede de çok uzun bir geçmişe dayanan, e, Türkçe konuşan, e, topluluklar yaşıyor. Bu zemin üzerinde, e, bugün, e, gerçekleştirdiğimiz işbirliklerini meydana getirebildik. Birlikte çalışarak ikili ilişkilerimizi güçlendirmek için çaba sarf ediyoruz. Ticaret anlaşması da, e, bunu daha da perçinleyecektir. Ve önümüzdeki haftalarda ve aylarda yürütülecek müzakereleri de bu serbest ticaret anlaşması için sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu serbest ticaret anlaşması aslında yirmi sekiz milyar sterlinlik bir ticaret hacmini, e, potansiyelinde taşıyor olacak. Türk ve Birleşik Krallık'taki iş yer, e, iş, e, dünyası bir araya gelecek, şirketler birlikte çalışacaklar ve iş dünyası alanında da güçlü işbirliğimizin bir göstergesi, aynı zamanda halklarımız arasındaki güçlü ilişkinin de bir göstergesi olacak. Türkiye'nin yürüttüğü çalışmaları takdirle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşında barışı tesis etmek için, Rusya'nın saldırılarını durdurmak için çok önemli çabalar sarf ettiler. Karadeniz bölgesinde barışı tesis edebilmek için, ateşkese ulaşabilmek için, uzun süredir beklediğimiz ateşkesi gerçekleştirebilmek için çok büyük çabalar sarf ettiler. bir milyonun üzerinde Rus asker hayatını kaybetti bu süreçte. Ne yazık ki Ukrayna'nın enerji tedariğine ve, e, sivillere yönelik saldırılara da tanık olduk. Gazze ile ilgili yürüttüğümüz çalışmalar çerçevesinde buradaki insanlık, e, krizinin, e, hafifletilmesi ve Filistin halkı için iki devletli çözümün getirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda, e, Suriye'de, e, gündemimiz i-, içinde yer aldı. Türkiye ile bu bağlamda da çok yakın bir işbirliği içerisindeyiz.